Sık sorulan sorulardan birisi ileri yaşlarda hastalarımızda vakum tedavisi uygulanıp uygulanmadığı. Sevgili arkadaşlar, vakum herhangi bir yan etkisi olan bir aparat değil. Çok ciddi hiçbir hemen hemen probleme yol açmıyor. İleri yaşlarda da hastalarımızın talebi üzerine bütün şartlar konuşulmak şartıyla uyguladık ve son derece güzel sonuçlar alınıyor. Hastalarımızın e, bu tedavi öncesi ve sonrasında bunları dokümante ediyoruz. Ve şunu bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar, göğüs kafesi tabii ki bir sekiz yaş veya on iki yaşındaki elde ettiğimiz sonuçları elde edemeyebiliriz. Memnuniyet oranı yüzde yüz olmayabilir ama yüzde doksanın üzerinde bu tip hastalarımızda da sonuç almaktayız. Hatta bazı hastalarımızda çok mükemmel gerçekten sonuçlar alınabilmektedir.